Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kubilay Öztekin. PlayerBears'ın ikinci loot videosuna hoş geldiniz. Bugün Norad'a gireceğiz. Şöyle bir ilk bakış atayım dedim Norad'a. Şu ağacı kim koymuş bilmiyorum ama ona da sistemim var yok değil yani. Şöyle size takım arkadaşlarımı göstereyim. Aramıza yeni katıldılar diyeceğim ama hani zaten aramızda olan kişiler videoda aramıza yeni katıldılar. Video çekme işte işlerini falan filan konuşamadım. Şöyle tanıtayım. Şöyle dur. Kim var burada? Ha. Dur dur. Neredesin Sabri? Buldum. Ben İsmail Kubilay Öztekin dedim. Devam edin abi.
Ben de Sabri Gültekin.
Ben Alp Dağlı.
Hop göstereyim karakterini. Emre.
Ben Emre Değirmenci.
İrfan.
Ben de İrfan Çerçi.
İrfan benim kuzenim zaten. Klan arkadaşlarımız. Hep beraber birlikteyiz zaten. Klanımıza dediğim gibi zaten katılabilirsiniz. Videoların altında şey vermiştik. Bilgileri vermiştik. Dediğim gibi bugün orada gireceğiz. Bakalım neler olacak. Ben şöyle şeyi takayım. Kalkın beyler hadi. Ne yapalım? Direkt dalalım mı?
Girelim.
Haydi.
Ben şu silahımı takayım. Ekipmanları da takın abi silahı. Bugün var ya, bugün ilk videodakinden daha heyecanlıyım yemin ederim bak. Hani böyle kalabalık olduk ya, daha panik yaptım. Giriş konuşmasını kekeledim lan. <laughs>
<laughs>
Neyse bir şey olmaz.
Bir dakika şu an
Ne dedi Alp?
Bilmem.
İtem yok yalnız ya.
Emre yine fedai gibi önden gidiyor.
Vardır abi, her yere bakarız.
Oo, tactical knife buldum.
Emre nerede? Alright. Emre nerede, aşağı mı atladı?
Evet.
Fedai önden gidiyor.
Yine FPS'm sürünüyor ama. Video açınca gerçekten sorun yok yani, ne kadar böyle akıcı oluyor.
Aşağıdan zombi koşuyor sanırım şu an yukarıya.
Evet geliyor. Emre aşağıda. Şu ekipmanları takayım. Yanımdaki kim?
Ben şurada birkaç zombi ayıklamak istiyorum.
Keşke bir dürbün gibi bir şey alsaydım ama.
O kim ateş etti? O süper ya. Ay, en keyif aldığım şey ne oluyor ya? Zombiler bastı. Kim var burada? Sabri neredesin? Aşağı mı atladın?
Aşağıdayım ben, bak bak. Böyle zıplayıp ediyorum.
Kim o? <laughs> Yam yam gibi zombiyi kesen kimdir? Çekmem lazım onu. Alp'miş. Emre. Emre de orada. Bugün değişiklik olsun dedim. En sevdiğim silahları kullanıyorum. FN Scar, Night Slanker artık nasıl okunursa işte mavi olanı. Wakizashi ile böyle bir kombine yaptım onları. Gerçekten keyifli bir video olacak diye düşünüyorum. Daha öncekinde de basmadan konuştum ya. Daha öncekinde de Stranger işte ekipmanları kullandığımda gayet zevk almıştım. Ki bugün daha kalabalığız. Ekip burada. Ölmüyorsun değil mi Emre?
Yok bende.
<laughs> Şunu semi moda alayım da. <clears throat> Gayet keyifli bir video olacağı benziyor.
Ben nedense bugün vuramıyorum.
Sakin. Süper ya. Wings susturucu sesine hasta oluyorum. <clears throat> Sanırım şu an herkesin ekip var ama beni durdurun. Ekipman var ama göremiyoruz tabi. Bu oyunun bu özelliği de kötü yani. Daha iyi bir şey olabilirdi değil mi? Ben ekipmanları görebilirdim. Yani görmek isterdim.
Kubilay.
Efendim.
Kayboldu.
Neredesin?
Neredesiniz?
<laughs> Arkaya nasıl gittin sen? Gördüm seni.
Bir dakika ha dur buldum ben de kendimi.
Bir toplanalım abi burada. Ne oluyor lan? Bacaklarım ayrı kaldı ya.
Aga şimdi burada belli başlı sen söyle adını.
<laughs> Emre'ye bak nasıl yürüyor. Bacakları ayrı kaldı. Heh.
Burada belli başlı item çıkan yerler var ya. Oralara bakalım önce bence.
Tamam şurada bir toplanalım. Yam yam gibi girdik dağıttık abi, zombi kalmadı. Burada bir toplanalım.
Evet.
Oo 4 tane zombi geliyor bana şu an.
Gel gel.
Yardıma geldim Sabri.
<laughs> O nasıl yardıma gelmek ya?
Eyvallah.
Adam attı kendine. Hepimiz burada mıyız? Ha, şeyde.
Bak bak. Buna bak paramı alacak. <laughs>
Yani Birdman. Birdman deme oğlum adama Birdman.
O zombi geliyor.
Nereye giriyor? Nerede?
Tamam.
Bak bugün korkmuyorum ha.
Bana vurmadı, <laughs> sıkıntı yok.
Bugün kalabalığız ya. Diğer videoda korkuyordum zombilerden.
Yok ya sıkıntı yok.
<clears throat> Vur şuna. Ha. Şey. Ne diyecektim?
Moruk ya şu kulelere falan bakmak lazım da.
Şimdi abi ortada toplanalım.
Bunlar ta oraya gidiyor.
Gelin yanıma. Sonra hep beraber tek tek bir yere bakalım şöyle. <clears throat> Hani
Geliyorum. O ne lan? Arkamdan da zombi geliyor.
Pistol silencer olan var mı?
bilmeyenler de öğrenmiş olur.
Kim öldürdü lan onu?
Ben öldürdüm. <laughs> Bir kişi yok. Alp yok.
Alp yine
<laughs> Birdman
Ha.
<laughs> Ne alaka?
Gelsene abi buraya. Nerelerde item çıkıyor? Biz yerlerini zaten biliyorum da hani ne oluyor ya?
Şimdi şu biraz önce sizin durduğunuz yerde item çıkabiliyor. İlk girdiğimiz helikopterin orada çıkıyor.
Hı.
Şu ileride tünel dediğimiz yer var, orada çıkıyor.
Onlar takılıyor.
Şu büyük topuz kule var.
Aynen.
Onun üstünde çıkabiliyor ve katlarında çıkabiliyor. Sonra şu ileride de bir tane minik kule var. Şu gittiğimiz tarafta doğru orada.
Evet, minik kuleler arkada da var diye hatırlıyorum.
Sonracıma o kulenin hemen önündeki kulübenin içinde itemler spawn olabiliyor. Bir de şu sol tarafta çadır gibi bir yer var. Orada spawn olabiliyor.
Hı hı.
Şu hangarların içinde de item spawn olabiliyor.
O zaman dağılıp arayalım.
Aynen. Tamam, dağılıp aramayalım, birlikte gidelim.
Evet.
Birlikte mi gidelim? Ne yapalım? 3-3 gidelim abi.
Gidelim.
Kaç kişiyiz? 3-3 say. Allah belamı. 3 3-3 dedim ya.
5 5.
Tamam, kimle gideyim ben?
Boş biri şu soldaki çadırla o kuleye baksın. Bir eve de baksın.
Tamam.
Biz de şu helikopterin oraya gidelim de o arkadaki tünelin oraya nasıl gireceğiz onu bilmiyorum.
Benim
Ben de bilmiyorum.
Çok zombi var önümde.
Deneriz. Tek tek ateş ede. Dikkat edin abi, birbirinize vurmayın.
Aynen.
kulelere karşı benim fobim var. O yüzden.
Of, şuraya bak. Buradaki kanı gördünüz mü?
Biz göremiyoruz ne yazık ki.
Ben...
Low'da oynadığımızdan ötürü.
Ha. Aa, bu arada ben asıl karakterimle girdim sonunda. Asıl karakterim. Ben geri döndüm kayda.
Hayır hayır bak şöyle.
Küçük bir aksaklık oldu. Ama sorun değil. Ben tekrar bahsedeyim şunlardan. Ya şurada da çok güzel bir görüntü vardı ya. Emre'nin yanındaki zombiyi vurdum ama Emre'nin kafasıyla zombinin kafasında arasında bir milim vardı. Ben ateş ederken korktum. Emre de zaten bir tepki verdi ama onu çekemedik.
Çok korktum. <laughs>
Olsun, sorun yok. Ben tekrar bahsetmek istiyorum. Hani sonunda kendi karakterimi çektim. 62'den tavşan. Yani sonuçta birlikte, sonunda birlikte bandit olduk. Hani Birdman'la birlikte. İşte PP'ler falan filan. İkimiz banditiz aynen. Aramızda en küçük olan Kirpi var. Benim kuzenim, teyzemin evladı diyeyim. Hani Tago'da. Sonra Guzer var. Diğer videodan tanıdığınız 62'den Kurbağa kendi karakterini kullanmıştı. Bu sefer bayan karakterini kullanmak istedi. O sivil, onu saymıyorum adamdan. Emre var. Viternat.
Allah Allah.
Tag.
Diğer karakterim outlaw oldu. Hani altını kalın bir kalemle çizmek istiyorum.
Tamam ha, evet. Demin onu söyledim, şimdi söylemiyorum. Tamam. Diğer karakter de outlamamış işte. <laughs> Nasıl beyler, bir şey var mı etrafta?
Ben kulelere baktım ama boştu.
Tamam, şu hangarlara bakalım.
Ben de bir şey buldum denemez yani.
Durdurdum neyse. Öldüremedim ama durdurdum onu. Kimmiş o? Kirpiymiş. Şey nerede?
Zombi bana ateş etti zannettim.
Hemen rangefinder'la dur.
Moruk o değil de ben süper bir olay buldum lan.
Alp'i çekiyorum. Neredesin? Ha? Ha, sen misin Sabro?
Beni görebiliyor musun? Bak bak. Ne yapacağım şimdi?
Çekiyorum şu an seni.
Buradan şeydeki zombileri öldüreceğim.
Aa, mantıklı. Biz de yukarıdan öldürelim. Şeyin oraya bakalım. Gençler. Şu helikopterin oradan orayı temizleyelim. Çatır çatır ateş ede. Sonra oraya girelim bakalım bir şey var mı? Ay.
Flashlight buldum bir tane.
Bu kadar zombi hiç yerine koymuş
Aynı anda vurduk yani.
Ben
olmaları lazım.
Gelin bakalım. Oralarda bir şey var mı?
Hangar temiz.
Demiş.
fazladan M4 veya M16 makinalı. Yani silencer'ı kullanabileceğim silah olan var mı?
Şu an yok. Ben tek silah aldım, şarjör aldım yanıma.
Yukarı bir arkadaş geliyor galiba.
Arkamızdan da zombi geliyor olabilir ha, ben buradan dolanıyorlar çünkü.
Tövbe bismillah ya.
Evet Alp.
O kadar zombiyi kim çekti ya?
Ben çek.
Evet Alp, şu an ölümümüzün
Arkamızdan zombi geliyor.
Ben çektim.
Korkudan ateş edemiyorum.
Beyler,
<laughs> Geliyorlar abi.
arkadaşlar şu an ölmek üzereyiz.
şu an Yusuf halimiz. Evet, geliyorlar, merdiveni çıkacaklar şimdi.
Noel Baba kurtar bizi. <laughs> Çantandan güzel hediyeler çıkar hadi. Ateş! Fire! Harika bir görüntü oldu ya. Yemin ederim çok harika bir görüntü oldu.
Kalmadı galiba.
Çap çup çap çup. Şu <laughs> ölülere bak.
Evet, ölüleri.
Abi bende her yer kan. <laughs> Çirkin hayvanlar.
Pençem attı biri.
Dur şu 3 mermiyi de harcayayım da ondan sonra şey yapacağım. Emre'ye bak, hala orada zombi. Kim o?
Doyamadım.
Şimdi diyecek ki millet 62'den kirpi, kurbağa, tavşan kim? Üçümüz kuzenler olarak diyeyim hani. Öyle kurmuştuk zamanında. Şimdi beklemiyor değilim ama hani item değiştirme. Ay item değiştirme ne ya? PM değiştirme bir şey olsun işte, ne bileyim kağıdı mağdı. Öbür. Ben tek kulaklığımı açayım ya. Evet, ben niye konuşamıyorum diyorum ya. Tek kulaklığımı açtım. <gasps> Oh, dünya varmış. Bu arada B93R'mi taktım. Bu da gayet iyi otomatik bir tekli pistol. Tabii semi moda alıp yine bunu öyle sıkacağım zombileri. Kim kaldı yukarıda, gel. Sabri neredesin? Alp burada.
Aynı biraz önceki yer.
Emre nerede? Emre de orada. <laughs> Yine sıkacaktım Emre, biliyor musun kafana?
Yerde yatan zombiye sıksak ölüyor değil mi? Yoksa kalkmasını mı bekleyeceğiz?
Kafasına sıkarsan ölür.
Ölecek, ölür canım. Kafasına sıkarsan ölür.
Takla atıyor hatta böyle.
Dostum buranın da tabelasını çekmeni isterim ya.
Ne olmuş? Tabii.
Bak burada tabela var. Military base diyor.
Kayboldum ha. Buldum. Birdman'cım. Geliyorum. Hadi.
Tünel temiz arkadaşlar.
Yalnız base dedim lan, base diyeceğim. Lanet olsun.
Bir tane zombi geliyor ama nerede? Burada evet, tabelayı çekiyorum. Norad Military Base.
Zombi geliyor.
Benim kulağıma bir zombi sesi geliyor ama hala korkuyorum.
Benim de geliyor ama şu an gelmiyor, tamam.
Ya şu tanka nasıl çıkacağız ya?
Tanka ben buradan zıplıyordum. Ama eskiden zıplıyordum. Bir ara ben ne yaptım ya? Şu kafa... Bir dakika deneyeceğim ya. Buradan eğilip kafayı sokarak dalmıştım bir kere.
O artık kalkmıştır ya.
O bak artık kalkmış yani. İkisi kalkmış. Kim ateş ediyor? Vay, buradan da geliyorlarmış.
Arkamızda zombiler geliyor.
Göremiyorum ki.
Nerede?
Beni koruyun.
Ah! Alçak zombi, vuramadım onu. Emre nerede kaldı? Arkadaymış. Orada bir de taşın solunda kim var? Sen bu Sabri.
İrfan.
Adamları karıştırıyorum ben. Heh. Evet, tamam, buldum herkesi, tamam.
Keşke birinin pistol silencer olsaydı yanında.
Benim var.
Verebilir misin onu bana? Bende sadece pistol kaldı.
Vereyim.
Pistol silencer.
Oğlum zombi çektim.
Ama kullanıyorum şu an yani.
Bir tanesi bile yanıma gelemedi.
İkisini de kullanıyorum.
Hani ha.
Hani video yansısın diye kullanıyorum yani.
Arkadaki hangarda item vardır ya. Bir bakak mı oraya?
Bakın.
Hangar. Ha, şuna mı? Evet, buna bakmadık.
Şu büyük hangar arkada.
Ben şu an bir tane M9 Helmet Green buldum.
Yanlış yere mi gidiyorum?
Ve
Ha tamam Birdman. Seni gördüm. Hadi götür bizi.
Gelin.
Onu istersen bana ver pistol silencer çünkü birinci silahım kalmadı makinalı yani. Taramalı.
Tamam, şimdilik ateş etme çünkü ikisi de video yansısın diye şey yapıyorum ben.
Tamam.
Hani böyle eğlenceli bir görüntü olsun diye. Çünkü sen de evet ya, bu demin şikayetçi olduğum şey olmasaydı daha güzel olurdu. Hani sen silencer takınca ben onu görebilseydim keşke.
O zaman gerçekten daha gerçekçi ve güzel olurdu.
Aynen. Yoksa veririm yani. Ama video işte.
oyunun bug'ları işte düzelecekler inşallah.
Aynen. O burada da bayağı video, video demiştim. Zombi varmış.
Ama telin arkasındalar.
Aynen. Aynen aynen.
Ama bu yana doğru yöneldiler. Geliyor.
Arkada kalmayın ya. Herkes burada mı?
Gelecekler. Gelin çabuk gelin.
Sabri yok.
Sabri üstte.
Aa, Sabri gördüm. <laughs> Sabri ne yapıyorsun orada?
Ben buralarda takılıyorum ya. Sakın onu.
İyi bakalım.
Arkadaşlar biraz hızlı lütfen.
Biliyorum. Of. Onlar da bize geliyor. Çatışma çıkacak şimdi bak. Savaş çıkacak.
Yok.
Dışarıdan geliyorlarsa onlar ta öbür kulenin oradan dönüp gelecekler.
Oh, bir tanesini indirdim ama X vermedi bana. Niye öyle oldu? Buradan da mı geliyorlar? Yok.
Silahları takın arkadaşlar.
Karşılıyoruz mu zombileri?
Arkadaşlar tren yapmış zombiler gidiyor. Lütfen video çeker misin şunu?
Nerede geleyim? Sen neredesin şu an?
Kapıdan gir.
Ha, sen kulede misin?
Evet. Giriş oradan.
Dur.
Ama oradan. Tamam gelin.
Dur bir inceleyeceğim onları şimdi.
Zombiler şu an geliyor.
Evet arkadaşlar geliyorlar. Dikkat edin.
Bir tanesini indirdim.
Takılmışlar burada.
Doların var yerde.
Şu tarafta da var Emre.
İstersen onu al.
Al al, sorun değil dolar. Bir tane daha düştü. Nerede? Aa! Bana kase attı Emre.
<laughs> Hani ikiye nazaran böyle 5-10 kişi diyeyim. Hani 5 kişi şu anda mı tabii. Çıkmak daha da zevkli oluyor yani.
Şurada kapıda sıkışmışlar, gördün mü?
Nerede?
Bak.
Kapımızı temizleyelim.
Oo. Var ya, nasıl gördün onu?
Geliyorlar.
Aha! Ateş! Şunlara, kapıdakilere abi. Aa, geliyorlar, dağıldılar. Bildiğin şey ya, The Walking Dead yaşıyoruz arkadaş. Kimseyi vurmadın değil mi?
Yok yok, sağlamız hepimiz.
Gençler, kim var arkada? Kitle var.
Sabri kaldı.
Sabri ne yapıyorsun orada?
Geleyim mi oraya?
Gel.
Ben burada item spawnlanmasını bekliyordum öyle.
Zombi mami kalmadı burada.
Öyle item spamlanır mı kardeşim? Gel buraya.
<laughs> Şey ya. Normalde hani bu kadar deli oynamıyor kimse hani.
Üşendim yürümeye ya.
Gameplay videoları olsun, sonra ne bileyim. Normal videolar, PvP videoları olsun. Sakin, dikkatli, hani eğile kalka da biz kalabalığız diye herhalde.
Beyler nereye?
Kendimizden geçtik. Emre gel. Emre <laughs> hala zombi peşinde. Da gitti, neredeki zombi öldürdün.
Çok güzel vurdum.
Aynen, çektim onu biliyor musun? Hadi gidelim. Alp'i takip edelim.
Buradan meteorolojiye geçelim ya.
Arkamdan zombi takip ediyormuş.
Aynen.
Ölecek.
Oh, oh.
Ana.
Dikkatli olun arkadaşlar.
Oh, alnından indirdim onu. Çok keskin oldu.
Çünkü çoğu yerde yatıyor. Haberiniz olmaz.
Aynen ben. Evet, buralarda normalde çok zombi var. Hani video izledikten... Oo, Alp, Alp, Alp her tarafındalar.
Geldim Alp. Yardıma geldim. Geldim.
Son anda indirdim.
Oha ya. Bir yerden kalktı.
Alp <laughs> kendini izlemen lazım diyor. <laughs> Bir oraya dönüyor, bir oraya dönüyor. Kim kaldı arkada?
Emre var galiba arkada. Bayağı geride o.
Emre.
Emre.
Nereye gitti? Yo, Emre buradaymış. Arkaya inen kim aşağıya?
Sanırım bakayım. Yine bizim Sabri arkadan geliyor.
Ben sizden uzaktayım ya.
Ha, gördüm seni. Zombi geliyor yanına. Bu arada rangefinder kullanıyorum ki hani güzel bir görüntü olsun çünkü binocular sevmiyorum ya. Bu daha iyi, hem mesafeyi de gösteriyor. Kim var? Biri eksik ya. Ya İrfan yok. Yok, İrfan da buradaymış. Tamam, herkes buradaymış. Ben panik yapıyorum.
Sabri eksik o 90 kaç?
Bu arada bir lag oldu. Herkes gözümün önünde kaydı ama bir şey olmaz herhalde. Ben su içeyim ya. Yanmış her şey. <clears throat> Hadi Alp'e yetişelim ya. Alp bizi buraya getirdi. Biz arkada kaldık. Alp, çok zombi geliyor.
Abo öleceğim.
Tamam, ikisini aldım. Bir tane daha aldım. Ah! Nereden geliyor ya? Deli gibi bağırıyor.
Önümüzde ben bir tane gördüm. Başka yok.
Hey, antibiyotik var mı lan? Basın bana.
Var var. <laughs>
Basma.
Yetti mi?
Tamam. Yeter yeter.
İğne de var bir tane yanımda, C4.
Ben de aldım. Bunu. Nereden geliyor?
Nereden geliyor? Ho ho. Aa.
Arkalardan Üç kişinin arasından.
Ben vuracaktım ya. Para. Bu parayı da ben alayım, bakayım kaç para verecek. 33 dolar.
Yani zombi sesi duyuyorum.
Sabri bugün...
Sabri'yi yine göremiyorum Sabri'yi.
Sabri neyin peşinde anlamadım, dur.
Birader bu ne ya? Flashlight çıkıp duruyor.
Flashlight mı attı?
He.
Şu an bozuldum.
Allah Allah.